Hakkında başlatılan yeni soruşturmaya tepki gösteren dünyaca ünlü piyanist Fazıl Say, "Bir piyanist hapis yatmaz, hayatı biter, daha iyisi gitmektir" dedi. Sosyal paylaşım sitesi Twitter'dan attığı mesaj nedeniyle hakim karşısına çıkan ünlü piyanist Fazıl Say, hakkında başlatılan ikinci soruşturmaya Facebook üzerinden tepki gösterdi. Bir televizyon programında it kopuk kelimesini kullandığı için hapis cezasıyla karşı karşıya kaldığını ifade eden Fazıl Say, "Merak ediyorum amaçları ne? Ben hapse girince başarılı mı oluyorlar? Evet oluyorlar. Onların amacı yaratmak değil, yıkmak" dedi. Medyaya yönelik eleştirilerde de bulunan Say şöyle konuştu. Türk medyası ise beni düşman ilan etti. Manipüle ettiği sebep ise Türkiye'deki bir ticari müziğin değersizliğini söylemiş olmam. Bu yüzden her gün ama her gün aleyhimde yeni bir şey yapmaktalar. Ne yapacağını bilmediğini belirten Say, "Bir piyanist hapis yatmaz, hayatı biter, daha iyisi gitmektir" ifadelerini kullandı.